Annelerin özellikle merak ettiği önemli bir konu da acaba ben bir hata mı yaptım da o yüzden bu alerji ortaya çıktı? Acaba gebelikte bir problem mi yaşadım veya bebek doğduktan sonra onu emzirirken veya beslerken bir hata mı yaptık da o yüzden bu inek sütü alerjisi ortaya çıktı diye bir endişeleri var annelerin, babaların. Böyle bir endişe duymalarına gerek yok. Herhangi bir hata bu alerjinin gelişmesine sebep olamaz. Bizler de halen tam sebeplerini bilmiyoruz. Nasıl, hangi mekanizmalarla ortaya çıktığını biliyoruz besin alerjisinin, inek sütü alerjisinin. Ama iki kardeşten birinde besin alerjisi varken diğerinde olmamasını açıklamamız mümkün değil. İlerleyen yıllarla özellikle bağışıklık sisteminde bilmediğimiz noktaların açıklığa kavuşmasıyla ileride tahmin ediyorum bunları size daha net açıklama şansımız olacak.